Acun Ilıcalı bugün yayınlanacak olan Ada Konseyi'nde köpeği ölen Ersin'e kötü haberi vermekten vazgeçti. Yaptığı canlı yayında Yılmaz Erdoğan'ın kendisini aradığını ve ikilemdeyiz, söylersek adam orada kaybedebiliriz dediğini söyledi. Survivor iki bin yirminin gözde yarışmacılarından Ersin Korkut'un yıllardır gözü gibi baktığı köpeği hayatını kaybetti. Acun Ilıcalı ailenin isteği doğrultusunda yarışmada sık sık köpeğinden bahseden ve her fırsatta Mess'i çok özlediğini söyleyen Korkut'a kötü haberi verecekti. Ancak Ersin Korkut'u akrabası Yılmaz Erdoğan Ilıcalı'yı arayarak bu haberi şimdi vermemesini rica etti. Geçtiğimiz gün canlı yayın yapan Acun Ilıcalı, Ersin'in ailesinden talep geldiğini ve eleme konseyinde kötü haberi vereceklerini söyleyerek şunları anlatmıştı. Ersin'in ailesinden bize bir talep geldi. İletişim oyunlarında yalan söylemek zorunda kaldıkları için köpeğinin öldüğünü söylememizi istiyorlar. Salı günü konseyde onu söylemeyi düşünüyorum. Ama nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Köpeğinin öldüğünü Ersin'e söylemeliyiz. Acun Ilıcalı'nın açıklamasının ardından usta komedyen Yılmaz Erdoğan devreye girdi. Survivor Panorama programına Dominik'ten bağlanan Acun Ilıcalı kötü haberi vermekten vazgeçtiklerini söyleyerek sözlerine şöyle devam etti. Sevgili Yılmaz Erdoğan aradı beni. Ersin için ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz tabii. Yılmaz Erdoğan ikilemdeyiz. Söylersek adam orada kaybedebiliriz dedi. Sen ne diyorsun diye bana sordu. Siz ne derseniz o dedim. Çünkü hiç karşılaşmadığımız bir durum. Şu an için erteledik. Konseyde köpeğin öldüğünü söylemedik Ersin'e. Ailesinde tam bir mutabakat olması lazım. Bana ailesi söyle dedi ama Yılmaz Erdoğan da Ersin için ne kadar değerli biliyorsunuz. O da söyle derse o zaman açıklarım. Ben söylemeye çok da meyilli değilim açıkçası. Ama herkes hemfikir olursa söylerim. Köpeği Mess'i çok sevdiğini ve özlediğini söyleyen Ersin Korkut, geçtiğimiz haftalarda iletişim ödülünde de köpeğini sormuş ve ağabey de gerçeği söyleyememiş, Mess iyi, Mesut onunla ilgileniyor demişti.